Cennette erkeklere huri verilirken bazı insanlar da kadınlara onlar için yaratılmış erkeklerin verileceğini söylüyorlar. Bu doğru mu? Yok. Kadınlara o şekilde bir erkek verileceğine dair elimizde ne ayet var ne hadis. Böyle bir bilgimiz yok. Kadınlara çocuk verileceğine dair bazı rivayetler var. Önemli olan şudur. Cennete gir de herkes orada her istediğini alacak. Eğer Allah kadınlara erkek vermek istemiyorsa onlara öyle bir arzu da vermeyecek demektir. Çünkü Allah insana ne arzu verirse onu da karşılayacaktır. Böyle bir arzu demek ki vermeyecek. Erkek vermeyecekse demek ki böyle bir arzu vermeyecek. Önemli olan şu yani, sen cenneti kazan, cennette her istediğin verilecek. Demek ki kadına erkek verilmeyecekse demek ki erkek arzusu verilmeyecek. Yani mesela diyelim ki şimdi bir erkekte mesela e, bilezik takma, gerdanlık takma, altın falan mesela. Böyle bir arzu var mı bizde? Yok böyle bir arzumuz yani. Aklımıza bile gelmez yani. İşte aynen öyle. Demek ki ehl-i cennet kadınlar orada bir tek kendi kocasını arzu edecek, başka bir erkek düşünmeyecek, aklına bile gelmeyecek. Allah böyle takdir etmiş. Mesela bu dünyada diyelim kadınlara altını helal etmiş, bize haram etmiş. Niye? Öyle takdir etmiş, bizi öyle yaratmış. Bizde öyle bir arzu yok, kadında var. Kız çocuğu küçükken bile süslenir. Yaratılışında var. Erkek çocuğu öyle değil. Yani demek ki Allah böyle takdir etmiş yani. Biz bu mesela bu dünyada diyor muyuz yani bize niye altın haram, ipek niye bize haram, kadınlara niye helal falan. On, kadınlar da onu, onu demesinler yani. Önemli olan Allah orada herkesi mutlu edecek. Hiçbir arzusu isteği kalmayacak, karşılanmayan. İnsanlar cennete girmenin yolunu arayacaklarına, orada kadınlara böyle bir erkek verilecek mi bunu merak ediyorlar. İnsan cennete girmenin yollarını aramalı. Allah'ın bildirmediğini bilmeye çalışmamalı. Bildirmemiş. Bilmiyoruz.
Allah'ın bildirmediğini incelemenin de bir gereği yok. Gaybi bir meseledir. Kafamızdan konuşamayız. Yani böyle bir ayet hadis lazım. O da yok. O halde demek ki konuşmayacağız bu konuda. Herkes cenneti kazanmaya baksın.